Güzel ailem, canlarım, Samsun Numaralı ailesinin bir vloguna daha hoş geldiniz. Şu anda Edoş'umuz kahvaltıda.
Barış'a özel yemekler yapıldı.
Barış hepsini mi yedin?
Yo.
Ne yedin?
Bir tane poğaça yedim.
Ben poğaça aldım böyle, böyle arkadaşlar, pide falan aldım. Böyle sabah ben Yusuf'un okulu için şeye gittim. Müfettiş görüşmemiz vardı. Müfettişle görüştük.
Ne geçiyormuşum ben ya?
Ben nereye oturacağım?
Ben giymiyorum küçük küçük.
Tamam.
Aa, onu, onu, o sandalyeyi bu tarafa ver.
Öte git de evde otur.
Şimdi babuş yemek yiyor. Biz de yiyoruz.
Sıcak değil ki bunlar.
Şimdi böyle ailecek bir kahvaltı yapacağız. Bugün neler yapacağız? Şimdi ben sabah gittim Yusuf'un müfettişlerle görüştüm. Okul denetime gidecek. Şimdi ben e, kahvaltıdan sonra birkaç işim var. Ondan sonra savcılığa gideceğim. Savcılıkta görüşmelerim var. Sonra savcılıktan sonra da hep birlikte görüşme yapacağız.
Sen
Tabii ben ara ara çekeceğim size neler yaptığımı. Evet, burası da mahalle. Bunların derdi de pide ısıtma derdi.
Hı.
Pide peşine düştüler.
Hı.
Gerçekten kuş.
Hı. Yo.
Hadi başlıyoruz vlogumuza. Günlük vlog çek, günlük vlog gör. Beni gör YouTube, beni gör.
çek çek.
<laughs> Hadi bakalım. Sevgili <laughs> çekme beni. <laughs> YouTube'cuyum ya. Yasak koydu bana. Beni dedi çekemezsin dedi. Para vermen lazım çekmen için dedi. Biz çarşıya gidiyoruz. Öyle ben adliyeye gideceğim. O çarşıya gidecek. Sonra bilmiyorum ne yapacağım. Öyle takılıyoruz. Bir gidelim bakalım şu adliyeye. Barış'ın şeyini alacağım. Bir dosyası var, onu alacağım.
Yolları kazıyor. Yol mu yapacaklar?
Oy. Düşüyordum. Bilmiyorum ki. Öyle gidiyoruz. Biz. Kuşum. Öyle gidiyor önlerinde.
Niye çekiyor?
Seni çekmiyorum ama buraya yolu çekiyorum. Yolu bak. Hava ne güzel akrabaları. <laughs> Böyle gidiyoruz. Canlarım. Ay nefesim. Ay nefesim. Şimdi adliyeye gidiyorum. Ay nefesim. <laughs> Evet böyle. Bizim mahallemiz böyle. Hadi görüşürük. Evet. Sevgili ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Şu anda e, Adliye önündeyim. Çıktım adliyeden. Ee, öncelikle hem kısa bir konuşma yapıp bundan sonra konuları artık kapatma kararı aldım. Çünkü ee, iş çok çirkin bir boyuta gidiyor. Ee, bunlar benim uğraşabileceğim konular değil. Onların kendi pis işleri. Bulaşmak da istemiyorum açıkçası artık. Çünkü pislik içinde yüzüyorlar şu anda. Ee, şu an herkesi şikayet ettim, onu söyleyeyim öncelikle. Ee, çünkü iyice rezillik diz boyu. Almış başını gidiyor. O ona onu dedi, bu buna bunu dedi, bilmem ne oldu, o ona onu yaptı. YouTube üzerinden yapılan tüm iftiraların hepsini reddediyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Kesinlikle kabul etmiyorum suçlamaları. Ee, Sayın Savcı'ya da zaten gerekli dilekçemi verdim. Üzerime atılmış olan tüm iddiaların hepsini artık savcılık önünde ispatlarlar. Ee, özellikle beni tehdit etmeleri. E, töre var, doğuluyuz, işte geliyoruz, gidiyoruz, sustur, susturmazsan çok kötü olur. Abilerimiz duyar, duyarsa işte ölüm olur, kan çıkar, bilmem ne olur. Yok yaşın küçük, aklını başına topla, ayağını denk al, bilmem ne. Çok yaşamazsın, ölürsün gibi saçma sapan söylemler. Yok babamın altına mı yattın, kalktın mı, bilmem ne. Üstelik bir adamın adını kullanarak sürekli işte uyar, git uyar, git söyle, bilmem ne. Ayağın denk alsın, bak kötü olur, bilmem ne. Cümleleri kullanarak tarafıma hmm, bir haftadır tehditler yapılıyor. Ee, açık söyleyeyim, can güvenliğim yok arkadaşlar. Ee, bunları yapan kişileri zaten isimleriyle birlikte sayın savcılığa verdim. Ee, ve hayatımla alakalı oluşabilecek her şeyden kendileri sorumludur. Ee, YouTube'da can güvenliğim yok. Yani e, bu artık olay şey, şeyden çıktı. Hani böyle o ona hakaret etti, bu ona hakaret etti olayı değil. Artık iş e, ölümle tehdite kadar gitti. E, yapılan bunca hakaretin e, mutlaka savcılık önünde ya da adliye önünde, mahkeme önünde bir hesabı sorulacak. O günü bekliyor olacağım. E, şimdi yolluğa gelince yolluk dün de söyledim. Kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, elimizde zaten bir itiraf var. Münevver Her Yerde kanalı zaten gerekli açıklamasını yaptı. Ee, kendisi de zaten suçlu olduğunu kabul etti bu konuda. Suçlu olduğunu kabul ediyor. Ee, gelecek her türlü cezayı da kabul ediyor. Ee, bu konuyla alakalı mahkemede dosya çekme gibi bir durum söz konusu değil. İkisinden de şikayetçiyim. Mahkeme açıldığında zaten ön yazı da gönderilecek mahkemeye. Ee, Şimdi avukatım tatilde olduğu için telefonla görüşme sağladık kendisiyle de. Ee, görüşmemizi de yaptık. Gerekli şikayetlerimi de ben bireysel olarak hem avukatımın beyan ettiği şekilde yaptım, ilerlettim. Ee, bundan sonrası herkesin hakkında hayırlısı. Ee, iş çok çirkin bir boyuta gitti. Üstümüze atılan iftiraları biz kendi açımızdan, ben kanal olarak ve takipçilerim adına üstümüze atılan iftiraları kendi adımıza temizledim. Daha bir açıklama yapacağım ya da herhangi bir iftira ispatlayacağım bir durum yok. Çünkü muhatap olabileceğim kişiler değil artık kendileri. Çünkü e, buradan sonra benim muhatap olmam da çok doğru olmaz. Çünkü ortada bir can güvenliğim söz konusu ve e, açık bir beyanla, ısrarla ölüm tehditinde bulundular. E, bununla alakalı suç duyurularımızı yaptık. Şimdi şey zannediliyor, hani bu davalar ediliyor bilmem ne işte sonuç. Hayır, bunun sonucu çıkıyor arkadaşlar. Bu davalar mutlaka üç yılda geçse, dört yılda geçse, beş yılda geçse adalet ağır işler ama bir gün bir yerde mutlaka bu şikayetlerin e, bir hesabı sorulacak. E, ben gerekli şikayetlerimi yaptım. Hmm, dört kanalcıdan şikayetçi oldum. Ayrıca son zamanlarda ismi geçen e, kişiyle alakalı da bir şikayette bulundum. E, çünkü bir şikayet varsa savcılığa yapılır. Ona bul, buna bul, şunu bul, şunu bulduralım, bunu getirelim, bunu götürelim. Bu söylemler ne amaçla söyleniyor bunu da anlamış değilim. Ee, ortada çok büyük bir iğrenç bir oyun silsilesi var. Şimdi bu şahısları ben hiçbirini tanımıyorum. Hiçbiriyle bir bağlantım yakından uzaktan kesinlikle olamaz. Çünkü e, benim YouTube'da olmadığım dönemler olan bir konular. YouTube'la bir alakam bile yokken olmuş. Ee, açıkçası beni bağlamıyor. Şimdi yolluk sen ver yansın gibi aldın gazı gidiyorsun. Bakalım gitsen bu gazla. Adalete de nasıl bir gazla e, bana hükmetmeye çalıştığını anlatırsın. E, zannediyorsun ki beni bulamazlar. Hayır, seni buldular yolluk. Onu da söyleyeyim. Seni savcılık buldu. Yakındır ifaden alınması. E, bugün yarın ifadeni vereceksin. Merak ediyorum vereceğin ifadeyi açıkçası. Ee, bakın hakaretti, oydu, buydu. Bunlar şikayet edilir, dava açılır. Bu başka bir konu. Ama ortada bir ölüm tehdidi var ve öldürüleceğim, işte bitirileceğim, yok edileceğim, işte benim adıma atılacak iftiralar, planlar, kumpaslar arkalarda dönen kirli kirli oyunlar var. Ee, gördüğüm kadarıyla da ee, Açık söyleyeyim, ben dördüncüye şikayet ediyorum bu arada. Fake hesaplar üzerime açıldığı için. Dördüncüye şikayetçi oldum. Ee, ısrarla yok o kişi sensin, bu kişi sensin diye üzerime iftira atılıyor. Hem mağdur ediliyorum hem üzerime iftira atılıyor. Bunu da anlamış değilim. Bu nasıl bir kafa? Nasıl bir beyinle çalışıyor onu zaten hiç anlamış değilim. Ee, ben adalete sonuna kadar güveniyorum. Adaletin üstünde burada kimseyi tanımıyorum. İsterse dünyayı yıksınlar, umurumda bile değil. Ben ne davamdan dönerim ne şikayetimden. Devletin, Türkiye Cumhuriyeti'nin adalet sistemine her zaman güvenim sonsuz. Ee, bir şekilde sonuçlanacağını da biliyorum. Bu davaların sonuçta bir sonuçlanacak. Sonuçlandığı zaman bu kişiler ceza alacaklar. Yani ceza alacaklar. Yani almayacağız, ay bize bir şey olmaz diye bir şey yok. Kimse kimseye böyle çıkıp da külahın beylik yapıp ona iftira atayım, buna küfür edeyim, yok buna hakaret edeyim, yok abilerimi yollayayım, yok babamın altına yatırayım. Yok işte töremiz var, yok doğuluyuz, bilmem neyimiz var, işte biz de alnının çatından vurulur, adam vurulur bilmem ne. Bunlar çok tehlikeli söylemler. Ee, ve ben can güvenliğim olmadığında açık bir beyanla tekrar dilekçede sundum. Daha önce de sunmuştum, tekrar sundum. Ee, açık söyleyeyim, ee, burada çok kirli, pislik işler dönüyor. Net söylüyorum. Ve gördüğüm kadarıyla da bazı kişiler açığa çıkmak istemedikleri için bu konularla hiç alakası olmayan insanlar ki şayet ben, iftira atılıyor. Ee, hiç kimsenin savcılığa gidip bir şikayeti yok bu konuda. Bir, bir avukata gidip bu konuda bir şikayetleri yok, bir dilekçeleri yok, hiçbir şeyleri yok. Ama sürekli sürekli bir iftira olayı var. Ben onu da anlamış değilim. Yani buyurun şikayet edin. Benim bütün hesaplarım açık, telefonum ele alınabilir, kriminal incelemeye gönderilebilir, kontrol edilebilir. Yani neden kimse şikayetçi olmuyor mesela? Ben niye ifadeye gitmiyorum? Şikayet edin beni. Yani o kişi sensin diyorsanız beni şikayet etmeniz lazım. Ben her türlü kendimi adalet önünde ispatlayacağımı söylüyorum. Bu kadar ısrarla bunu söylemekteki amaç nedir? Niye şikayet etmiyorsunuz mesela? Nedir sizi bu şüpheye iten nedir? Elinizdeki deliller, doneler, ispatlar. Bunları sunmanız lazım savcılığa. Mesela ekran önünde çık, o iftira atayım tuzluk, yani böyle bir şey yok. Kafanıza göre kimseye iftira atamazsınız burada. Atıyorsanız ispatlamanız lazım.
Yalnızlaştırmaya çalışıldığımın farkındayım kanalcı olarak, onu da söyleyeyim. Kanalcı olarak tek bırakılmaya çalışıldığımın farkındayım. Şu an etrafımda tek bir kanalcı arkadaşım kaldı. Şimdi onunla da aramı açmaya çalışıyorlar. Ee, yalnızlaştırmaya çalışıyorlar. Sorun değil, açabilirsiniz de. Ben buraya hiçbir kanalcıyla gelmedim. Ha yarın benimle alakalı arayı bozmak istiyorsa bozabilir kendisi de. Ama ben doğru bildiğimi savundum. Benim için doğru budur. Sizin doğrunuz size, benim doğrum bana. Yine olsa yine aynı şekilde savunurum. Çünkü benim için doğru olan oydu. Ve ben doğruyu savundum. Şimdi insanların üzerlerine bilip bilmeden iftira atamazsınız. İftira attığınız zaman ispatlamanız lazım. Bunu hem savcılıkta hem mahkemede hem adliyede, işte ne bileyim kolluk kuvvetlerinde orada burada açıklamanız lazım. Bunlar ağır ithamlar. Bunlar çok ağır ithamlar. Bilmiyoruz, haberimiz yok, iftira atmadık. Ee, ben söyleyeceğimi söyledim. Kanalımda, yayınımda hiçbir şekilde bu konuşmaları konuşmak istemiyorum. Ben Sayın Savcılığa teslimimi yaptım. Şikayetimi tekrar dile getirdim. Ve artık can güvenliğim olmadığını ve bununla alakalı herhangi bir tedbir alınmadığı takdirde ee, kendilerinden başıma bir şey geldiği zaman şikayetçi olacağımı da beyan ettim. Gerekli tüm şikayetlerimi bugün itibariyle yaptım ve bitirdim. Bundan sonra ekstrem bir durum olur, bir kayıt olur, almam gereken bir şey olur, alırım ve sadece dosyaya eklerim. Devamlı devamlı savcıya gidip karakola gidip şikayet edecek durumda değilim. Zaten etmişim, her şey bitmiş. Ee, bu konuları konuşmak da istemiyorum çünkü çok saçma noktalara gidiyor. Ee, saçma saçma şeyler yapılıyor. Açık söyleyeyim, bunlar çok saçma şeyler. Ee, yani birilerini örgütlemeye çalışıp benim üstüme salmak ya da ne bileyim birilerini bana karşı kışkırtmak, e, tehditvari söylemlerde bulunmak, oydu buydu falan filan. Bunlar hoş şeyler değil. Ee, şayet ben bu zamana kadar kimseyi burada ölümle falan tehdit etmedim ya da kimsenin namusuna, şerefine, haysiyetine hakaret etmedim. Sadece gördüğüm şeyleri, izlediğim şeyleri yorumladım. Ee, ben diğer kanalcılar gibi değilim. Ana avrat kimseye girmedim yani. Bundan sonra şikayetlerimi yaptım. Ekstrem bir durum olur. Birileri yine çıkar, tehdit eder, küfür eder, hakaret eder. Onları da alır bu dosyaya eklerim. Bu YouTube sadece sizin değil bizim de. Anladınız mı? Bunu beyninize bir koyun. YouTube herkese açık bir yer. Hiç kimse bana kanal kapattıramaz. Hiç kimse bana biat edemez. Hiç kimse bana hüküm veremez. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin adalet sistemi yeter dediği zaman o zaman bitiririm. Onun dışında burada siz onu dediniz, bunu dediniz diye ben burada kanal kapatmam, yemeğimi çöpe attırmam kimseye.
Ha, konulardan korktum, konuşmuyorum değil. Şöyle açıklayayım. Arkadaşlar, e, konular çok çirkin bir boyutta. Bakın bunlar hafife alınacak konular değil. Ve ben bu konuların içinde olmak istemiyorum. Birbirlerini yesinler, beni ilgilendirmiyor. Ve sizden de ricam. Bana bütün attıkları iftiraları ben Sayın Savcılığa verdim. Bundan sonra Sayın Savcımız gerekeni yapacaktır. Gerekli adalet sistemimiz gerekeni yapacaktır. Şayet beni bu saatten sonra hiçbir şekilde onların ne konuştuğu ilgilendirmiyor. Ben Sayın Türkiye Cumhuriyeti'nin adalet sisteminin söylemiş olduğu şeye uyarım. Onun dışında burada başka şeylerle muhatap dahil olmak istemiyorum. Bitmiştir. Tarafıma yapılan hiçbir suçlamayı da kabul etmediğimi beyan ediyorum. Açıkçası işime gidip işimden gelip eğlenceli vlogum yapıp canlımı yapıp işime gücüme bakmak istiyorum artık. Bu, bu insanlarla daha fazla muhatap olmak istemiyorum. Çünkü kalitemde ve seviyemde asla olamazlar. Benim bir kariyerim, bir hedefim, bir hayatım var. Bunlarla zaman harcayamam. Akıl sağlığında sorun olan insanlarla daha fazla uğraşamam. Çok şükür aklım, sağlığım yerimde. Ee, yani kendileri akıllarını, sağlıklarını bozmuşlar. Herhalde benim de sağlığımı bozmamı falan istiyorlar. Ee, ama bu tehditler hiç hoş şeyler değil. Bu tehdit konuşmaları hiç hoş değil. Ee, devletimiz gerekli işlemleri, gerekli yaptırımları uygulayacaktır. Ben buna sonuna kadar güveniyorum. Tüm yorumcularımdan ricam, hmm, size zarar verecek ve sizin duygularınızı sömüren, hislerinizle oynayan hiçbir kanalcı ile bir araya gelmeyin. Uzak durun. Ve kendinize yeni kanallar keşfedin. Ben de dahilsem beni de yok edin. Yayınınızdan, hayatınızdan, e, telefonlarınızdan silin atın beni de. Çünkü ben bugün itibariyle bu savcılıktan çıktıktan sonra e, radikal bir karar alıyorum. Ve bu kararım da şudur ki, bu pis, iğrenç oyunlara asla konuşmak dahil istemiyorum. Ve konuşmayacağım da. Sizden de ricam, benimle eğlenmek istiyorsunuz, benim kanalımda kalmak istiyorsunuz, eğlence kanalı olarak görüyorsunuz. Bu şekilde devam edin. Fakat bana kaos getirirseniz, laf taşırsanız, o olursa bu olursa kesinlikle kanalımda tutmam, bilginiz olsun. İstemiyorum çünkü. Yani game over, finish, benim için bitti. Ne haliniz varsa görün. Attığınız iftiraları temizlemiş oldum. Kendi üzerimdeki iftiraları temizledim. Bundan sonra ne haliniz varsa görün. Yiyin birbirinizi, bana ne. Nasıl olsa bu filmin sonunu daha önce izledik biz. Hiç sorun yok. Ne haliniz varsa görün. Ne yapıyorsanız yapın. Umurumda bile değilsiniz. Benim için bitti. Anladınız? Ruh hastaları.
Psikolojiniz bozuk ve psikolojinin bozukluğunu dışarıdaki insanlara yansıtarak o insanların psikolojilerini bozmaya çalışıyorsunuz. Ki şayet benim. Siz psikolojiyi, kafayı bozmuşsunuz yani. YouTube'la bozmuşsunuz. On dedi bunu dedi. Ya bu kadar hayatımda dedikoducu kadın görmedim ben ya. Bir araya gelmiş. On dedi bu bunu dedi şu şunu yaptı yeter. Midem bulanıyor sizden. Evet. Özellikle yolluk. Arada olan sen olacak. Onu ben sana söyleyeyim. Hepsi iyi olur. En son seni taşlayacaklar. Gerçekten seni istemeyecekler. Seni sana hakaret edecekler. Seni aralarından yok edecekler. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Gönderecekler seni. Sen şu anda rahat rahat da oradan gaza al al saldır. Bu işin sonunu çok merak ediyorum. Hepiniz birbirinizin iğrençsiniz ve midemi bulandırıyorsunuz. Tamam. Son söyleyeceklerim bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki vlogumda görüşürüm ve eğlenceli vlogumda görüşürüm. Artık bunları konuşmak istemiyorum. Gerekli şikayetlerimiz yapıldı. Bundan sonra hepinizin hakkında hayırlısı. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Ee, yolumuz her zaman doğru olsun. Yolumuz her zaman güzellik olsun. Yolumuz her zaman iyi olsun. Ee, umarım bu kötü insanların da bir gün gün yüzü burada çıkar ortaya da. Şöyle hep birlikte deriz hepsine. Ki zaten ben her gün diyorum ayrı bir şey de. Ama bir kez de böyle bir daha deriz diyorum. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun.